Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel ve bulutlu bir Antalya sabahından herkese merhabalar. Evet, Türk bayrağımız da böyle dalgalanıyor. Yarın bir Mayıs. Allah nasip ederse işçi bayramımızı kutlayacağız. Resmi tatilimizde de çalışıp fazladan yevmiyemizi alacağız arkadaşlar. Evet, güzel bir sabahtayız arkadaşlar. İşten çıktım. Uykuyu aldım. Güzelce dinlendik. Bomba gibiyiz. Neredeyiz? Arsadayız her zamanki gibi. Yavru uçuracağım bugün. Yavru mirocuklarımı uçuracağım. O yüzden kısa bir bilgi ve e, yavru eğitimi hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim sizlere. E, yeni başlayan arkadaşlar, yavru sökmek isteyen arkadaşlar, yavru uçuran arkadaşlar yaş kısıtlaması olmadan güzelce dinlerlerse, hani bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Ayıp etmeyin, iyi izleyin, atlamadan izleyin, sonra bana sorular sormayın arkadaşlar. Çünkü işlediğim konulardan bir sürü soru geliyor. Canım sıkılıyor, moralim bozuluyor, psikolojimi iyicene bozuyorsunuz. Çünkü ben artık çekmekten, çoğunuz da sormaktan bıkmadınız. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Cücüklerimizin yanındayız şu an. Kuzu kuzu bana bakıyorlar. Hele şu junior, şu juniorumuz yeni yeme düşenlerden. Tepeli risasimiz. Annesi tepeli risasi, babası da Kuveyt. Bu çıktı. Bir kardeşini yaşatamadık. Yumurtadan çıkmamış. Daha doğrusu olgunlaşmamıştı yumurta. O yüzden e, tek büyüttüler. Yeme düşer düşmez aldım geldim buraya. Evet. Şimdilik şu iki miroyu uçuracağım arkadaşlar. Bu benim e, Araplarımın yavrusu. Anne baba şu an Bülent'te. Onları daha sonra alacağım. Yerim yok, kalmadı çünkü. E, bahçe ve e, çatı şu an tıklım tıklım dolu vaziyette. Üretim yapıyorum. E, bu da e, hatırlarsınız e, Serik Sanayi'ye gitmiştim. Veysel diye bir kardeşim vardı. E, bunun babasını gördüm ben. E, çok beğendim. Uçmuyordu kuş. Damızlık kuşlarından. Uçuramadı. E, ama ben kuşu çok beğendim. Babayı çok beğendim. Dedim bunun yavrusu var mı? Var abi dedi. <clears throat> Şöyle, hani birazcık şey duruyorlar ama. Var dedi. Baktım iki kardeşler. Bunu beğendim. Veysel'im de sağ olsun. Abi dedi istersen birini sen uçur, birini ben uçurayım. Bu da benden sana hediye olsun dedi. Buradan Veysel'ime de ayrıca da teşekkür ederim. Deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Normalde ben biliyorsunuz artık böyle hediye mediye işlerine girmiyorum. Ee, ama Hani bu kuşu beğendiğimden dolayı aldım. Hazır aynı yaşta yavrular da varken aralarında onu da kovalayacağım. Çok da e, ümit vaat ediyor. Hatta bendeki biraz da erken söküldü. Veysel zoruna gitmesin. Veysel'e dedim geçen seninki taklayı çeviriyor ufak ufak. Abi diyor bendeki daha yeni yeni kovalıyorum. Şimdi arkadaşlar e, kuşun yavru uçururken kuşun bir kere fiziksel olarak hazır olması lazım. Bunu zaten daha önceden de belirttim ben size. Yani zayıf kuş uçmaz. Uçsa da yorulur. Yorulunca iner. Ayrıca da iyicene zayıflar, ölür. Yani bekleyeceksiniz. Kuş bir kere elinize aldığınızda şöyle böyle bir baba yiğit olacak. Kanatlarını bırak beni bırak beni diyecek. Böyle bir güç kuvvet hissedeceksiniz yani kuşta. E hayvanı alıyorsunuz elinize. Hali derman yok. Abi bu niye uçmuyor? Ya nasıl uçsun arkadaş? Kuşun dermanı yok ki. Ya yanık büyümüştür, ya zayıf büyümüştür, ya hastadır. Yani kuş bir kere hazır olması lazım. Uçmak için e, ne oluyor lan size? Bir sıkıntın yok değil mi? Mirocuk. Oğlum uçuracağım bak, başınıza bir şey gelmesin. Arkadaşlar maşallah deyin ne olur, bak yalvarıyorum. Eğer bu kuşlardan da ölen olursa bak iki tane daha Cano'nun birebir yavrusunu getireceğim. Diğerleri hasta oldu, öldü. Bir tanesinde kafası döndü. Onların da başına bir şey gelirse bak yemin ediyorum daha ben buraya kendi kuşlarımdan getirmeyeceğim. Hediye ha, böyle hediyeleri uçuracağım yani. Konuyu da unuttuk. Ha. Bir kere şu boyun tüylerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben size yakınlaştıracağım. Görüyor musunuz? Bak yaldızlı yaldızlı. Bak bu da yaldızlı yaldızlı. Miro da yaldızlı yaldızlı. Şu yaldızlı. Ama Risasi de yok mesela yaldız. Niye? Soruyorum niye? Çünkü daha yavru tüyünü değişmedi o hayvan. Daha o da cücük. Ne zaman böyle yaldızlı yaldızlı görüyorsunuz bilin ki o hayvan şeyini değiştiriyor artık. E, yavruluktan hani cik cik diyor ya, ondan çıkıyor. Bir kuş elinize aldığınızda cik cik diyorsa zaten onu uçurmayacaksınız. Böyle kart bir ses gelir hayvandan. Elinize aldığında falan yapar. O şekilde de anlarsınız zaten. Sesinden, tipinden, tüyünden, her şeyinden anlarsınız bir kuşun yavruluktan çıktığını. Bakın boynu boynu şöyle parlamaya başladım mı bilin ki yavruluktan çıkıyor. Eğer komple parlaksa hayvanın boynu boynu yavruluktan çıkmıştır. Artık genç kuştur. Bakın dumanımız artık çıkmaya yakın. Bak Miro'da var. Bakın gökte var. Ama Risasi'de yok. Niye? Daha cik cik diyor çünkü kuş. Boz'da da var mesela. Bakın bozda daha belirgin, görüyor musunuz? Çıkmak üzere. Cik cik diyen kuşu uçurmayın arkadaşlar. Kuş uçabilir. Bakın kuş uçabilir. Ama siz uçurmayacaksınız. İkincisi fiziksel olarak kuş hazır olmalı. Yani elinize aldığınızda böyle baba yiğit olacak. Bırak beni, bırak beni diyecek yani.
O havada da o hareketleri yapar çünkü. Ama siz eğer zayıfken kuşu uçurursanız olmaz. Şimdi ben bunları üç dört gündür zaten uçuruyorum. Tamam mı? Size dedim ki kuşlarınızı iyi takip edin. Çoğu videoda da bunu belirtiyorum. Uçarken kuşunuzu iyi ta- takip edeceksiniz. Şimdi benim gibi dört tane beş tane yavrunuz var. Tamam mı? Uçurmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şeyi söylüyorum ben size. İlk. Hangisi ilk iniyor? Tamam mı? En dikkat etmeniz gereken şey o. İlk ineni son salacaksınız. Neden? Çünkü öbür uçanları da aşağıya indirir hemen. Bakacaksınız. Dört tane kuşum var ben mesela uçuracağım. Uçurdum daha doğrusu. Hani bunların şu duman mesela yanık büyüdü bu kuş. Bunlar gibi fizikli değil. Hazır değil yani. Hemen iniyor. Ne yapacağım ben onu en son salacağım. İki tane kardeş var Miro. Miro'lardan birisi mesela şu daha nefesli. Şu daha nefessiz. Ben ne yapacağım? Gök'le Miro'yu ilk önce salacağım. Çünkü onlar nefesli. Onlar birazcık uçacaklar. Sonra uçtuktan sonra peşine şu Miro'yu atacağım. Çünkü o biraz daha dumandan fazla uçuyor. Ondan sonra üçledik mi onları? Baktık ki böyle hafif çatımızın etrafında, e, kümesimizin etrafında böyle inmeye yelteniyorlar. Dumanı atacağım. Ne oldu? Saatlerini, dakikalarını dengeledik biz bu kuşun. Bu kuş az uçuyor diye hiç uçurmamazlık yaparsanız kuşu heba edersiniz. Anlatmak istediğimi herhalde anlatmış, anlamışsınızdır. Şimdi bazı konularda şey olarak anlatıyorum. Yani yanlış anlamayın. Hani içinizde benden büyükler var, küçükler var, benim yaşıtlarım var, bu konuları bilen var, profesörler var, yani profesyonel olanlar var, acemiler var. İlk başta yeni beslemek isteyen arkadaşlar da var. Hani ben tane tane anlatıyorum. Bilen es geçebilir, izle, izlemeyebilir veya pekiştirebilir bilgilerini. Ben bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Yoksa şimdi kırk yıllık kuşçuya bunu anlatmanın bir mantığı yok. Hani bazen <clears throat> ben bile izlerken diyorum ki ulan amma uzatmışım, tane tane anlatmışım ama işte bazı arkadaşlar anca anlıyor arkadaşlar. Hani nasıl sınıfta ders yapıyorsak bazımız şak diye anlıyor, bazımız anlamıyor. İlla bir daha bir tekrar edeceğim. İşte bu tekrar ettiğimiz tembel öğrenciler için bunları yapıyorum. Durum bu. Evet, yemleri çoğunlukla önde yavrularımın arkadaşlar. Mümkün mertebe bunları aç bırakmamaya çalışıyorum. Hatta e, iki günde bir falan uçuruyorum ben bunları. Her gün uçurmuyorum. Daha hazır değiller bence.
E, ama bugün e, sizler için tekrar uçuracağım. Dün akşam uçurmuştum. Bugün de uçurayım. E, umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Tekrar söylüyorum. İlk ineni son uçuracaksınız. Bu bir e, kural arkadaşlar. Bunu ben koymadım. E, bu yaşıma kadar yüzlerce, belki de binlerce kuş uçurdum. E, bu benim yaşadığım deneyimler. E, size de bunları aktarayım ki hani e, bilmeyen arkadaşlar faydalansınlar. Belki farklı taktikler deneyen vardır. Bak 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 bak. Belki farklı şeyler deneyen vardır. E, o yüzden onlara da saygı duyuyorum. Benim uyguladığım şeyler, dikkat ettiğim şeyler bunlar arkadaşlar. E, uygulayıp uygulamamak da tabii size kalmış. <clears throat> Normalde ele de almam yavruları da işte bu kümesin durumundan dolayı mecbur elle çıkaracağım şu iki yavruyu. Onlar biraz nefeslendikten sonra öbür Miro'yu, sonra dumanı çıkaracağım. Bozumuz makaslı, risasimiz küçük. Onlar burada duracaklar. İleriki günlerde e, yukarıdan e, uçmaya hazır yavrularım var. Onlardan getireceğim. E, tabii onlar da en özel olanlarından e, iki tanesi e, benim Cano'nun yavrusu. Biliyorsunuz bir tane oynattım burada. Tam hayvan e, sıktan çıktı, sefere başladı. Hastalık atlattı. Onu götürdüm bu arada. Damızlık olacak artık. Onu burada göremeyeceksiniz. Eğer de onların başına da bir şey gelirse bir daha da buraya kendi kuşlarımı koymayacağım. Onu da bilginiz olsun. Hadi bakalım gelin juniorlar bir uçun. Bakın görüyor musunuz? Bakın hayvan nasıl kasalı maşallah maşallah. Veysel. Bak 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 sesi duyuyor musun? Bak. Bak şu sesi çıkaracak bak. Görüyor musunuz? Bak cik cik demiyor. Bak bak. Bak bir de Risasi'ye bakın. Ötlen. Hiç ağlamıyor da. Aynı. Bak. Gördünüz mü? Cik cik diyor. Bu demiyor. Bu biraz kartlaşmış. Bak duyuyorsunuz. Bu sesi duyacaksınız. Evet sen de gel. Alacaksınız. Böyle güzelce ne bunları bir kovalayacaksınız. iki iki uçurmak her zaman biraz daha avantajlı arkadaşlar. Ama iki iki uçarlarsa biraz daha geç sökülürler. Neden diyeceksiniz? Hani çat çat pat pat olayı var ya. O ne kadar çok olursa yanlarındaki kuş, mavi mavi perçem biraz daha erken sökülecek belli. Biraz da rüzgar var. Aslında tam yavruların uçma şeyi, ee, kıvamı şu an. Bir tane öncünüz olsun arkadaşlar. Ben öncü kullanmıyorum. Artık bunları nefeslendirdim. Bunlara öncü gerekmiyor ama ilk etaplarda öncü lazım. Ee, daha sonradan grup halinde uçuracağız. Güneşin orada uçuyorlar. O yüzden tam seçemiyor olabiliriz.
Bir de yorulduğunu anlayın arkadaşlar. Hayvanların yorulduğunu şuradan anlarsınız. Böyle kümesin etraflarında dönmeye başlarlar. Ben biraz daha zoom'u çoğaltayım. Yakından görelim. Heh, şöyle. Niye ayrı takılıyorsunuz oğlum siz ya? Beraber uçsanız da gerizekalılar. Bunlar çabuk sökülecek arkadaşlar. <clears throat> Ortalama üç gündür falan bunları ben kovalıyorum zaten. Hafiften nefeslendiler. Yani şey zannetmeyin sakın. Kuş, kuşlar öyle hemen alttım da beş dakika uçtular. Öyle bir şey yok. O yüzden e, biraz bekliyoruz. Biraz birkaç gün böyle uçurup nefeslenmelerini bekleyeceğiz. Şimdi bunlar ne yapacaklar biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar böyle hafif hafif, bakın görüyorsunuz, hem yükseliyorlar hem nefes açıyorlar. Martılardan korktular diye yükseldiler. Bizim için bir avantaj, böyle korkup uçmaları daha iyi. Ee, bunlar şu an yavru. Bunları eke kuşla salmamak lazım. Yükseltmemek lazım. Hani nefes açsın diye kuşun yükselmesi lazım ya, buluta kadar gitmesi lazım ya. Şu an o, onun için erken. Bunların şu an sadece uçmaları lazım. Bunlar içeriden kanat çırpıyor. Bunlar da alçalıyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Diğer mirocuğumuzu atıyoruz. Bu da galiba dişi diye tahmin ediyorum. Gel. Gel lan, seni de salayım. Ekürünlü uç. Ha. Evet arkadaşlar, Miro uçur, Miro uçur diye iki senedir başımın etini yiyen arkadaşlar, alın size Miro. Artık bunlar uçacak. Sonlarını göreceğiz hayırlısıyla. Ölmezlerse satmamak için direniyorum arkadaşlar. Çok isteyen var ama vermeyeceğim. Bunları uçuracağız Allah nasip ederse. Evet, işte böyle. Mirocuklarımız da uçuyor, gökümüz uçuyor. Birazdan dumanımızı da atacağız. Duman da e, Araplardan çıkan duman. Bir abisi şu kümeste. Bunlar burada. Şimdi bunları ben e, önce atmadım. Daha hazır değiller yani. Böyle önce bir bunlar böyle çat çat pat pat kanat çırpmayı öğreniyorlar. Daha sonrasında zaten e, nefeslendiklerinde böyle hani o boyun tüyleri falan uzayacak bunların zaten. Renkleri değişecek. Ben bunların arasına bir tane yüksek uçan kuş atacağım. Bunları alacak, güzelce yükseltecek. Ama bunlar için tabii erken. Yoruldu Miro. Hemen dumanı da atalım. Gel oğlum gel. Ah. Hop, gördünüz mü? Bak şimdi ilk inen bu olur. Ama geç kaldık galiba la. Vallahi video çekeceğiz. Biraz yorulun oğlum, öyle zıt diye inme olmaz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hah, dörtlediler.
Bu şu an şey arkadaşlar, hani bunlar insan olsaydı emekliyorlar ya, emekliyoruz ya bebekler. Aynı o, o durumdalar şu an, anladın mı? Emeklemeyi öğreniyorlar bunlar şu an. Siz bir e, çocuk emeklemeden koştuğunu nerede gördünüz? Bak dumanı görüyor musunuz? Nasıl alçaltıyor onları? Bak bak bak. Hani fiziksel olarak kuşun hazırlıklı olması lazım dediğim bu. O daha fiziksel olarak hazır değil. Onlarla eşit değil. Hani öbürleri body fitness yapmış, bu yan gelmiş yatmış gibi bir şey, anladınız mı? Ama e, şey ya, çabuk sökülecek o kuş. Şu duman çabuk sökülecek. Belli yani. Ah, aferin aferin. Böyle bel kırar. Evet. Gördünüz mü? İlk duman indi. Vay Miro'muza bak, Miro'muza bak, Miro'muza bak, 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 bak. Ulan oradan bir koyuyormuş gidiyormuş vallahi ne gülerim ya. Evet işte bu arkadaşlar. Yavru eğitimimiz de bu. Dikkat etmeniz gereken şeyler bu. Bakın. Kuşlarımız indi. Hava da rüzgarlı. Belki rüzgar sesi kesiyor olabilir. Kusura bakmayın. Cızırtı da yapıyor olabilir. Yoruldular. Bunlar biraz soluklanacaklar. Bak, bak şerefsiz oradan kalkıyor. Bak bak bak. Bak. Kuş katili şerefsiz. Benim yavruları yiyen kargı galiba. Onların birinden intikamımı aldım. Arkadaşlar bu arada. Biri hala sağ. O yüzden mümkün mertebe yavruları dışarı bırakmıyorum. Şimdi onlar dinlendi arkadaşlar. Ben de ne yapacağım? Onları alacağım güzelce ne kümese geri katacağım. Fazla böyle dışarıda tutmayacaksınız yavrularınızı. Ne olur biliyor musunuz? Bir daha kalkar. Hadi bakalım. Geçin içeride dinlenin. Miroların bir erkek bir dişi galiba. Öyle görünüyor. Ama şeyleri çok güzel arkadaşlar. Ee, kafes. Kasaları çok güzel. Kasalı göğüslü kuşlar. Hadi bakalım. Fazla ürkütmeden dinlendirici dinlendire dinlendire arkadaşlar bunları içeri sokacağız. Ki hayvanlar atik olsun. Yani ee, dışarıda tutar, tutarsam ben bunları ine kalka ine kalka biraz daha sökülürler ama dinlenecekler arkadaşlar. Nasıl ya kuş çocuklar uyuyarak büyüyorsa yavru kuşlarınız da uyuyarak büyüyecek. Dinlenerek büyüyecek. Öyle söyleyeyim size. Zırt pırt zırt pırt salmayacaksınız. Fizik olarak kuş hazır olacak. İşte bu.
Ha, bunları alın içeri, dinlendirin bir güzel. Yine salarsınız, sıkıntı değil. Ama dediğim gibi böyle dışarıda durmayacak kuşlar. İçeri katacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlıyorsunuzdur. İşte böyle. Havamız güzel. Aslında pek de yormadım ben bunları ha. Pek de yormadım ama olsun. üç dakika, beş dakika, üç dakika, beş dakika böyle günlük eğitimlerini vereceğiz arkadaşlar. Bazı <clears throat> şeyler var böyle. Hani bunlarda emek var arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size? Çok şey değil. Ee, bir kuş, oyun kuşu kolay üretilmiyor. Kolay kolay sökülmüyor arkadaşlar. O yüzden size ben şeyi de göstereceğim. Şimdi geçen e, indirdim. Arap'ı merak eden arkadaşlar var. Kuş kaçırmışlar herhalde. Onu da göstereyim de. Kimindir, değildir bilmem. Bakın kuş şu. Arap. Arap bu arkadaşlar. Dişi bir kuş. Ee, geldiğinde dedim ya ben bu takla atmıyordu. Ama bu kuşta bir şey var arkadaşlar. Yani bu kuşun böyle e, kasalı olup oynamama ihtimali yok. Bu kuş galiba hiç uçmamış. Öyle düşünüyorum. Ya bu kuşun oynamama ihtimali yüzde sıfır arkadaşlar. Yüzde sıfır. Ben bu kuşu sökeceğim burada. Siz de Allah nasip ederse izleyeceksiniz. Ee, normalde ben şey yapmam. Ee, hani tutmam, veririm birine, çoluğa çocuğa. Hani ya da sahibi çıkarsa sahibine. Buralardan sordum, kimsenin değil, uzaktan gelmiş. Çünkü geldiğinde de şeydeydi bu kuş. Yani sinek gibi, sinekteydi. Çok yukarıdan indirdim ben bunu. Biz, e, siyah olduğu için belli oluyor. O arada da şu e, Konya Arap'ının ya şey kardeşini uçuruyordum ben. Ben baktım bir tane Arap uçuyor. Ben Ufuk abinin falan zannettim ilk başlarda ama onun kuşlar da böyle hem yüksek uçuyor hem açık uçuyor, geniş uçuyor. Ama baktım deli gibi bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor kuş. Dedim ki bu kaçak da olabilir. Bir pırıltı vereyim. Pırıltıyı verdim. Oradan zaten biraz gömüldü. Alçaldı yani. Daha sonrasında da indirdim. Durum bu. Değerli sevgili hobidaşlarım. Alayı yakından görmek isteyen arkadaşlar şu gözlere bir dikkatlice bir bakın. Alayı teke aldım bu arada. Onu da söyleyeyim ben size. Onu da bundan sonraki videoda çekeyim. Bundan sonraki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Alayı şimdi teke alacağım. Ona da ayrı bir video çekeyim. Bu e, süre çok uzadı. Çok uzun oldu. Dumanla eş almış. Dumanla. Şunların ikisini de pırıltı olarak tutuyorum. Normalde paslı deyip geçmeyin. Oynuyor bu kuş. Yani sökülmemiş ama uçuracağım. Bunu da oynatacağım. Bu da benim e, şeyden gelme. Dadaş abiden gelme. Çok da güzel bir gök. O da bunların ikisi eş almış.
Şu Arap da benim Arap'ın yavrusu. Deminki dumanın abisi bu arkadaşlar. Ee, daha henüz kızmadı. Ee, yeni, işte yeni yeni böyle uçurmalara başladım. Bakın boynunu görüyor musunuz? Aradaki farkı oradan anlayabilirsiniz. Aralarında çok bir fark olmaması, olmamasına rağmen e, hayvan şeyini tamamlamış. Bakın bu da aynı şekilde. Bunlar hep yavru. Yavru ekesi yani. Daha sökülmek üzereler. Ee, ayna kuyruk artık çalışmalara başladı yavaş yavaş. Alamız da bu arkadaşlar. Biliyorsunuz geldiğinde kanadı kuyruğu yoktu. E, kanadı kuyruğu geldi. Baktım hayvan sıkta. Yani bu e, Mutlu bana hediye getirdi sağ olsun. E, sıktaydı kuş. Galiba bu sıkta kaybolmuş. Alan bunu yakalayan da kanadını kuyruğunu çekmiş kaybolmasın diye. Kanadı kuyruğu geldi ama hayvan hep takla atıyordu. Ben bunu artık şey yaptım. E, söktüm. Uçuyor. Teke de aldım. Sefer yapacak mı yapmayacak mı göreceğiz arkadaşlar. Ee, onu videoda izleyeceksiniz. Bundan sonraki videoyu <coughs> şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Alıcık uçuracağız. Şu gözlere bak ya. Atmaca gibi namussuz ya. Kız! Zille! Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bundan sonraki videoyu izleyin arkadaşlar. Bu videoya da e, like atıp Mirocuklar için hani bir bin like atın yani. Miro uçuruyoruz. Boru mu? Like atıyoruz arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. İzlenimlerimiz güzel oluyor. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.